Olanı sikeyim.
Şuraya. Abo. Yavaş oğlum.
Oh.
Yavaş yavaş gittik.
Sıkıntı yok.
Şurada solda. Oraya bak.
Tamam tamam.
Dur şimdi low dördü alacağız bak. Kendi çıkacak, dur.
Geri al.
Geriye almaya gerek yok.
Baktı mı geriye nasıl? Kanka sen önce ipi alacaksın.
Daha çoktan
Kaydırma da.
Neyse geri gelelim. Onu da yapabiliriz dedik. Şu gel gel yapsa.
Kanka gel gel yapacağım bir durum değil.
Hı?
Dur ta, o taşa takıldık bak yine.
Yine mi?
Slow.
O taşı alalım dedim sana.
Okey, alıversene.
Bekle.
Taşı alalım mı slow?
Taşı alalım gel.
Alıversene.
Geliyorum.
Dur şunu ben çekeyim, alıver o taşı.
Dur ben de geleyim.
Tamam dur bekle.
Ağır kanka taş.
Oh. Çok çekme ya da çek. Al sen taş alırken çeker misin, çekmezsin?
Kanka taşı alacağız.
Ben sizi çekem.
Kanka inemiyorum buradan.
<laughs> İnemiyor mu?
Adam aldı bile. Ben ineceğim da. Oho ben de arabadan ineceğim.
<laughs> Daha araba inemiyorum diyor çocuk ya.
Adam çektim ya.
Ali al sen video çek yanımda.
Gel aynen sen gel gel yap.
Al.
Bak tam sağ yap.
İç, dışarıdan video çek şimdi.
Tamam.
Kanka biraz ileri git, tam sağ yap gel. Şuradan ileri geri. Aha.
Şöyle mi dönsün? Şöyle dönsün. Kanka.
Tam sağ yap gel, tam sağ.
Direksiyonu sağa kır. Gel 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 gel.
Yavaş gel.
Tam sağa kır, tam sağ. Tam sağa kır.
Gel.
Gel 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 gel. Dikkat et.
Tamam yavaş gel.
Kanka girer oraya. Biraz ileri git.
Hayır ileri gitme gel.
Gitmesin mi? Oo.
Tamam yavaş yavaş gel. Altında taş var, ona dikkat etmen lazım.
Taşlara bak. Taş, aynen.
Altında çok pay var mı da?
Çok yok.
Kaç, kaç santim?
Kanka altta şu an bir santimetre taş var.
Dönsem bir çıkıyor, çıkıyor ama.
Çık.
Çık.
Çık. Düz biraz.
Hızlı çık biraz. Biraz bas. Bas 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 attırsın.
Tamam tam sağ yap yine. Taş orada çünkü, anladın mı?
Aynen.
Tam böyle.
Evet.
Arkadayım.
Dur. Hop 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 hop.
Okey, hop hop. Buradan döner ya, kurtarır.
Döner. Biraz daha geri gelebilirsin.
Biraz geri gel bro.
Ne kadar pay var?
Alona baksana.
Kanka gel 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 gel.
Tamam.
Daha biraz hafif gelebiliriz.
Gerek yok.
Yok gerek yok. Çıkar.
Gerçi gerek yok, tamam.
Döndü. Gel gel gel.
Kanka.
Gel. Tamam. Bir daha geri al.
Yol dört bak yavaş yavaş iniyor.
Slow.
Ali.
Bak yanına bir şey gelince ötüyor. Ali yanına gel bir. Tekerleğin yanında dursana. Dur. Biraz daha ileri git, ileri git, ileri git. Geri git, geri. Ali bereyi versene.
Tamam tamam hadi ötüyor tamam.
Ver.
Çok mu kötü mü ötüyor?
Yo gel gel güzel ötüyor yani o anlamda.
Tamam. Sıkıntı yoksa.
Ali güneş daha geniş çekiyor.
Ne kadar
Ben yürüsem video mu çeksem inişini?
Yok gel sen de dur. Dışarıdan da çekin, içeride dur.
Güzel olurdu ama bak. Sağlam video çek.
Bunu tam bakayım.
Evet. Kanka çok güzel. Sen o araba inanamıyorsun değil mi?
Araba inanamıyorum. Araba yapabildiğine inanamıyorum. Evet.
Evet. Evet.
Tamam çok şey yapma. Arka büyük taşları. Ama bir iki taş değdi.
He? Alta değdi, hiçbir sıkıntı yok.
Koruma vardır diye düşünüyorum.
Evet. Bak şimdi dümdüz ineceğiz amına koyayım. Low dört yavaş yavaş inecek bu kanka. Ben sadece ben sadece frene basacağım.
Ne oldu? İnişte değil mi?
Yavaş yavaş inecek bu zaten. Ve low dörde alın ve yavaş yavaş.
H dörde mi aldın, low dörde mi aldın? Ha, low dört.
Bak frenden bıraksan da yavaş yavaş iniyor.
Üf.
Yokuş kal, yokuş.
Power koyuyor mu?
Hayır.
Power koymak olmaz değil mi şu an?
Yok kendi ayarladı onu. Sadece ben low dörde aldım bak.
Yavaş yavaş ineceğim. Tamam.
Bakayım yokuş aşağı nasıl iniyordu bak. Şurada bir şey var bak. Deke basıyorsun kanka. Bak bitti. Şimdi bak kendi yavaş yavaş inecek. Frenden çektim ayağımı bak kanka.
Deck. Okey.
Hiçbir şeye basmıyorum, okey mi? Bak ayağım şu an frende değil. Hiçbir şeye basmıyorum. Dur bir hızlı indi. Ben bunu bir ayarlayan. Çok dikmiş burası. Ananı sikeyim, nereden iniyoruz? Ve yol çok rahat.
Çok dik kanka burası.
Kanka frene basayım ama. Kendi nerede frene basayım emin olmadım ben.
Frene bas.
Bu biraz çok dik.
Evet bak ama rahat iniyorum kanka şu an frene
Çok dik kanka.
Evet.
basarak. Normal yokuş sapağa deniyor ki. Ananı sikeyim bak.
Hadi oturma oraya.
Çok dik.
Oturma.
Aynen çok iyi ama ya.
Böyle fotoğraf çekebilirsin hatta.
Ali in böyle fotoğraf çek.
Hadi bak.
Videoya devam et. Biraz da dışarıdan çek. Biraz da dışarı. Taşın üzerine çeksene bizi burada inerken.
Videoyu kapatayım mı?
Kapatma kapatma. Hep açık dursun.
Bir fotoğraf çekemiyorum o zaman.
Hayır tamam videodan alırız fotoğraf. Kapat kapıyı. Kapat kapat. Taşın üzerine çek. Kamera alamam taşın üzerinde bize.
Bunu alttan çekecekler.
Abi. İnego sen. İnego. Gültekin. Gültekin in.
Fren
Ey.
Frene basma.
Ey.
Kimle uğraşalım bana bunu söyle. Ben bunu YouTube'a atacağım.
Nerede açalım?
Ama bunu nasıl sansürleyeceğiz?
Tut.
Bunun güzelini çekelim.
Tut.
Hiç sigara migara yapmadan.
Bu sansürler.
Aslında şimdi bunda hiçbir şey konuşmadık. Birer sigara içelim.
Şu an konuş şu, şu an konuştum.
İnince birer sigara içelim, arabada sigara içelim.
Mal beni.
Hayrettin abinin arabası çünkü bu.
Evet.
Okey. Sigara alkol dememiz YouTube için bir problem değil değil mi?
Değil.
Artı on sekiz.
Hayır ya. Marlboro.
Ha okey. Ya.
Hadi bak.